Normalde böyle konuları biraz daha tarihin gerisine giderek önceki yüzyıllarda neler yaşandığını örnekleyerek açıklamaya çalışıyorum. Ama burada biraz daha kısa tutmak gerekirse hidroponik tarımdan kısa bir şekilde sadece günümüzü ele alarak değerlendirmek gerekiyor. Son 10 senede iklim inanılmaz derecede değişti. Haberlerde sürekli şunu ajanslarda geçiyorlar. Sıcaklıklar 1 derece 2 derecede arttı diye. Ama bu ifade yanlış. İnsanlar artık yazları 30-31 derece değil de 32-33 derece yaşıyoruz olarak anlıyorlar. Bu biraz bence yanlış bir ifade. Bu matematiksel bir anlatım ama hissedilen 10-15 derece daha fazlası. Yani mevsimlerdeki %1'lik %2'lik bir ısınma normal kişinin hayatta hissettiği sıcaklığın 10-15 derece fazlasına denk geliyor. Dikkat ettiyseniz son 10 senede sıcaklıklar yazın 10 derece hatta 15 derece daha yüksek hissediliyor ve aylar da 2 ay ileriye kaymış durumda. Şimdi bu nasıl bir problem olabilir diye düşünebilirsiniz. Artık tarım ciddi derecede tehlikeye girmiş durumda. Türkiye'de bu tehlikeyi yaşayan ülkelerden bir tanesi aslında. Çok ciddi derecede kuraklık riski olan ülkelerden biri olarak listelendi şu anda. Şimdi insanlar sebze meyveyi marketten aldıkları için arka planda neler olup bittiğinden çok fazla haberdar değiller. Ama bu kriz önümüzdeki 3-5 sene ve 10 sene daha böyle devam ederse şu an çok ucuza alınan meyve sebze ileride çok ciddi derecede pahalı bir seviyeye gelecek. Şimdi normalde insanlar yatırım yaparken mantıklı olarak teknoloji firmalara ya da geleceğin sektörlerine yatırım yapıyorlar. Ama tarım da geleceğin sektörlerinden bir tanesi. Bu pandemi kriziyle de aslında anlaşıldı ki tarım çok ciddi derecede önemli sektörlerden bir tanesi. Ülke kendi ekmeğini, meyvesini, sebzesini eğer üretemiyorsa bunları dışarıdan tıpkı bir teknoloji aleti fiyatına pahalı derecede almak zorunda kalıyor. Bu iklim krizinin aşmış olduğu problemlerden dolayı da dikkat ettiyseniz Afrika'dan artık yeni göçler gelmeye başladı. Hatta biz önümüzdeki yıllar içerisinde Türkiye'ye 25-30 milyonluk bir Hindistan, Pakistan gibi bu Orta Alt Asya ülkelerinden ciddi bir göç bekliyoruz. Bunun aslında asıl sebebi bu iklim krizi. Bu sosyolojik bir etkisi ama normal etkisine bakmak gerekirse bunun için bir önlem alınmazsa ileride ciddi problemler yaşanacak. Tabii her problemin olduğu yerde, her krizin olduğu yerde bir fırsat olduğu için şu an bugünden buna yatırım yapanlar ileride ciddi derecede para kazanılabilir. Anlatmak istediğim şu. Yani şu akla gelebilir tabii ki meyve sebzeye yatırım yaparak nasıl bir iPhone'a yatırım yapmış gibi para kazanılabilir? Artık stratejik bir konuma ulaştı tarım. Çünkü ne nüfus beslenebiliyor ne de kaliteli bir ürün üretilebiliyor.
Artık bu probleme çözüm olabilmek için de hidroponik tarım dediğimiz, yani topraksız tarım dediğimiz bir model geliştirildi. Herhangi bir kapalı alan içerisinde toprağa ihtiyaç duymadan ve suyun %80'ini de tasarruflu şekilde kullanabileceğimiz, yani sadece suyun %20'sinin yeterli olduğu, pestisit yani zararlı maddenin de kullanılmadığı, istediğimiz gramajda, büyüklükte ve tatta üretebildiğimiz bir model geliştirildi. Şimdi böyle isteklerimize cevap verebilen bir ürün dediğimiz zaman insanların aklına doğal olarak şu geliyor. Bu o zaman bir yapay ürün mü? Aslında lezzet olarak, doygunluk olarak normal topraktaki üründen daha kaliteli. Şimdi bunlar tabii ki ön yargı olabilir. Toplumun tamamı bunu tatmadığı için ilk etapta konuşmak zor ama şu an ilk alınan sonuçlar gerçekten çok yüksek derecede kaliteli ürünler. Ürettiğiniz ürünü hem bir toprağa ihtiyaç duymadan hem de suyun %80'ine ihtiyaç duymadan, pestisit ve zararlı maddeler kullanmadan çok cüzi maliyetlerde ve istediğiniz alanda üretebildiğiniz tarım ürünü size çok ciddi derecede para kazandırabilir. Bunun örnekleri Türkiye'de şu an sadece çok küçük ve orta ölçekli bir iki firma yapıyor. Avrupa bu işi ciddi derecede önem sırasını yükseltmiş. Bunu uluslararası firmalar çapında yapıyor. Dolayısıyla bu da ileride çok büyüyecek sektörlerden bir tanesi olduğu için, yani çok büyük bir probleme çözüm ürettiği için ileride ciddi derecede kaynak yaratacak, yani iyi para kazandıracak sektörlerden bir tanesi. Şimdi bunu yatırım yapılması gerektiği dediğimiz zaman hemen bir şirket kurup topraksız tarıma başlanmasından bahsetmiyoruz. Çünkü herkesin bir işi, okulu, gücü olabilir ve bunu yapmak için de bilgi birikim ya da biraz tecrübe gerekebilir. Bunların hiçbirine bulaşmadan sadece bu sektörün büyüyeceğini öngörüp bu sektörlerdeki şirketlerden herhangi bir tanesine yatırım yapmak da tıpkı o şirketlerin kazandığı para kadar para kazandırır. Neden? Çünkü aslında bizim şirketin kelime anlamı şerikten gelir. Yani Farsça, Arapça kelimeden gelmekte ve tam anlamıyla ortaklık ifade etmektedir. Siz bir hisse senedini aldığınız zaman aslında o şirkete ortak olmuş olursunuz. Bunun tek dezavantajlı yanı bir şirkete yaptığınız yatırımı ancak 3 sene sonra, 4 sene sonra alabilmenizdir. Çünkü bir şirket teçhizatı makinesiyle ve personeliyle birlikte kurulduktan sonra oranın üretime geçmesi, pazar ağının genişletilmesi ve ürünlerin müşteriye ulaştırılması yaklaşık 200 senede olacağı için ilk net karın ve para kazanmanın da 3-4 senede olmasını beklemek aslında saçma olmaması gerekir. Bir şirkete hisse yatırımı yapıldığı zaman hemen sonuç alınmamasının sebebi aslında bu kurulan fabrikaların ve şirketlerin yavaş yavaş büyüyerek ürünlerini üretmesi ve dağıtmasından kaynaklanıyor. Bunun mantıklı olup olmadığını, yani bu problemi siz de eğer yaşıyorsanız ve geleceğine inanıyorsanız yatırım kararları aranızda değerlendirmeniz gerekir hidroponik tarımı.